Merhaba. Arkadaşlar, dostlar soruyor. Demokrasimiz neden aksıyor? Aksaması normal. Neden normal? Çünkü uygulanan sistem temsili demokrasi sistemi. Temsili demokrasi sistemi sakat, hatalı. Neden hatalı? Çünkü temsil yetkisine dayanıyor. Temsil yetkisini veriyorsun, sen nasıl yönetirsen yönet diyorsun. Böyle şey olur mu? Demokraside öyle bir şey yok. Nerede var? Temsili demokrasi demek. Yani demokrasinin temsili demokrasi diye bir türü var, çeşidi var. Orada olan bir hastalık bu. Bu hastalıktan kurtulmak için ne yapmak lazım? Temsili demokrasiyi terk etmek lazım. Yerine ne koyacağız? Çağımıza uygun, dijital teknolojiye uygun, iletişim teknolojisine uygun, paylaşımcı doğrudan demokrasi. Söylemedi demeyin, demedi demeyin sonra. Kalın sağlıcakla.